Tarihteki ilk hava harekatı, yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on bir tarihinde Trablusgarp cephesinde, İtalyan ordusundan, Yüzbaşı Carlo Piazza tarafından gerçekleştirilir. Keşif amaçlı yapılan bu bir saatlik uçuş, dünya harp sanayisi ile savaş stratejilerinin kökten değişmesinde önemli bir rol oynar. İlk başta sadece keşif amacıyla kullanılan uçaklar, daha sonra karada önemli bir üstünlük sağlayan Osmanlı ordusuna, havadan bomba yağdırmak için kullanılır. bir Kasım bin dokuz yüz on bir tarihine gelindiğinde İtalyan pilotlar, tanesi iki kilogram ağırlığında olan bombaları Türk askerleri ile, Arap milislerin üzerine bırakır. Sokak çatışmalarına varan muharebelerde Türk kuvvetleri büyük bir üstünlük elde etmiş olmasına rağmen, havadan yapılan bu saldırı sonucu ne yazık ki Trablusgarp cephesi kaybedilmek üzeredir. Üstünlüğü ele geçiren İtalyan ordusu, tarihte ilk defa gerçekleştirilen hava harekatlarında yeni yöntemler geliştirir. on bir Şubat bin dokuz yüz on ikide, Blériot uçağının yan tarafına monte edilen tüpler aracılığıyla, uçaklar için özel üretilen Bontempelli tipi bombalar kullanılır. Bazı bombardımanlar ise, Etrich Taube model uçak ile gerçekleştirilir. altı yüz metre yükseklikten on beş kilogramlık bombaların atıldığı bu taarruzlar, Türk ordusuna zarar veremese de, İtalyan ordusuna ciddi bir psikolojik üstünlük kazandırır. Bu sırada, bomba ve nişangah modernizasyonu için çalışan Alessandro Cegno, bu tüp atıcılara eğim kazandırarak yerinde kontrol edilen bir nişangah yerleştirir. Bu yeni sistemler sayesinde, hava saldırıları çok daha etkili hale getirilir. Hava taarruzları sayesinde üstünlüğü ele geçiren İtalya, Türk ordusuna havadan saldırmaya devam eder. Önceleri yerden tüfek atışlarıyla hedef alınan İtalyan uçakları, yerden top ateşine tutularak düşürülmeye çalışılır. Hatta yerden açılan top ateşleri sonucunda, on Eylül bin dokuz yüz on ikide, hava keşif görevinde bulunan Yüzbaşı Moizo'nun, Nieuport tipi uçağı tüfek ateşi sonucu zorunlu iniş yapmak zorunda kalır. Böylece tarihin ilk uçak kaybeden milleti İtalyanlar, ilk uçak esir alan milleti ise Türkler olur. İtalyan ordusunun hava taarruzları neticesinde, on sekiz Ekim bin dokuz yüz on iki tarihinde imzalanan Uşi Antlaşması ile birlikte Trablusgarp cephesi kaybedilir. Bugün dahi uluslararası tartışmaların odak noktalarından biri olan on iki adamız, bu antlaşmayla birlikte İtalya'ya bırakılır. Trablusgarp cephesinde can alıp can veren, İtalyan ordusuna kan kusturan Türkler, bu acı tecrübeden önemli dersler çıkarır. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün "İstikbal göklerdedir" vecizesi de, Trablusgarp'ta bizzat tanık olduğu bu tecrübenin bir çıkarımıdır. Bu nedenle Cumhuriyet döneminde askeri ve sivil havacılığa büyük önem verilir. Dönemin kısıtlı imkanlarıyla Nuri Demirağ ve Vecihi Hürkuş'un kurduğu fabrikalarda yeni uçaklar üretilirken, Selahattin Reşit Alan gibi pilot ve uçak mühendisi gençlerin çabaları, Türk havacılığının gelişmesine büyük katkı sağlar. Dünyada ilk kadın savaş pilotu olan Sabiha Gökçen de, dönemin Türk Hava Kuvvetleri'nde bir sembol haline gelir.
Ne var ki tüm bu çabalar, dönemin koşullarında vuku bulan talihsizlikler ve yapılan hatalar neticesinde istikrarını sürdüremez. Kapatılan uçak fabrikalarının ardından yıllarca dışa bağımlı bir ekonomi politikası izlemek zorunda kalan Türkiye Cumhuriyeti, bin dokuz yüz seksen yedi yılında aldığı ve ortak üretimine başladığı F on altıları kullanarak, diğer ülkelerle rekabet etmeye çalışır. Uzun yıllar boyunca savunma sanayisi alanında dışa bağlı bir politika izleyen Türkiye Cumhuriyeti, özellikle iki bin on yılından itibaren, tamamen yerli ve milli imkanlarla kendi teknolojisini geliştirmeye başlar. Bu kapsamda geliştirilen M M U, Hürjet, Hürkuş, iha ve siha projeleri, Türkiye Cumhuriyeti'nin savunma sanayisi alanında çağ atlamasını sağlar. Ayrıca A dört yüz M ve F otuz beş gibi projelerin geliştirilip üretilmesinde önemli bir paya sahip olur. Günümüzde pek çok ülkeye ihraç edilen ve Türk Silahlı Kuvvetlerince birçok operasyonda kullanılan iha ve SİHA'lar, Türkiye'nin bölgesinde ve dünya çapında çok daha güçlü bir ülke olması yolunda önemli faydalar sağlamaktadır. Tüm bunların yanı sıra, helikopter üretiminde Atak ve Gökbey ile uçmaya başlayan Türkiye, on ton sınıfı genel maksat helikopteri ve ağır sınıf taarruz helikopteri projeleri ile daha da yükselmeyi planlıyor.